Herkese selam dostlar. Maceraya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yeni bir kanalız, aboneye ihtiyacımız var. Eğer kanala destek vermek isterseniz abone olarak, videoları beğenip paylaşarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz dostlar. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve bölüme başlıyoruz.
This hunter was on top of him, drowning him, and Joel couldn't get to his gun.
Jeez. Were you scared?
Well, I, I didn't even think. I just... I just ran in there, grabbed his gun, and shot the guy in the face.
How old were you?
fourteen. How old were you when you first killed someone?
We talking infected?
No. Fully conscious, non-fungal person.
Ten?
Wow. What happened?
Guy was coming at my mom. I stabbed him.
Shit. You got me beat.
Yeah, I'm a real badass.
Göreceğiz ne kadar badass olduğunu.
So how lost are we?
Uh, we're not.
Uh-huh.
Hey, have a little faith.
Kızım aylarımız geçti bizim burada, ne kaybolması.
What about those crazy cannibals you said you and Joel ran into? They came after you guys once. Maybe these W L Fs are connected to them.
No. It didn't seem like the same group.
Maybe those black market smugglers back in Boston?
Dina, Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing.
Okay.
At least until we find out more information.
Bu seferki seninle alakalı gibi Ellie. Çok kişiyi karşısına aldı Joel ama bu kez seninle alakalı.
Ellie, cars.
Yeah, we're getting close. Start keeping an eye out.
Got it.
Toplamayacağım dedim ama dostlar, buralarda bir şey vardı diye hatırlıyorum. Evet.
Oh, another superhero card.
Question. If you could have one superpower, what would it be?
Hmm. Probably invisibility?
Strong choice. Is that so you can spy on me?
<laughs> Yeah, that's exactly it. Here we go.
Guess I was wrong. Turns out you do know where you're going.
Oyunun bu bölümleri şey Uncharted'dan fırlamış gibi dostlar böyle. Uncharted'a çok yakın.
Burada bir mekan daha var.
Stay with Shimmer.
Yeah.
Şöyle ufaktan bir bakıp geçelim dostlar. Cukka cukka malzemeler. Hop, bir kart daha.
Yes.
Bir şehir haritası. Oku. Seattle'a hoş geldiniz. Ters çevir. Geri. Harita lazım olabilir. Şurada ne var? Başka da bir şey yok gibi.
Anything good in there?
Found an old tourist map.
Well, that's something.
Aynen öyle, o da bir şeydir. İşimize yarayacak dostlar harita.
Sure seems quiet.
Yeah. Think about how well we hide our lookouts.
I know. That's what scares me.
PlayStation dört oyununa göre grafikler muazzam dostlar. Gerçekten muazzam. Yani bir ormanın içerisinde gezintiye çıkmış gibisiniz gerçekten.
Whoa, is that the Q Z?
Yep. Watch the high spots. These were soldiers from the Q Z. See the Fedra uniforms?
You think it was the W L F?
And they left them here, like a warning.
That's fucked up. Looks like there's some cracks up there, in the wall, up above. You see it?
Yeah.
Şuraya çıkacağız dostlar.
Not sure how we get up there, though.
Ve bir günlük kaydı tuttuk bakalım.
W L F. Trespassers killed on sight.
Okumak isteyenler için şöyle yavaşça bir geri sayfaya da
That's friendly. At least we know we're in the right place.
Where is everyone?
dönebiliriz.
They put up this sign.
Buraya da muhtemelen bir şeyler yazmıştır.
Means there's gotta be a way in.
Hop. Okumak isteyenler durdurup okuyabilirler dostlar.
Hop. Bir tane not. Kapıya ulaştığında Kieran isimli bir askeri bul. Seni benim yolladığımı söyle. Malı ona ver. Seni duvardan içeriye sokacaktır. Bol şans. Hayatta kaldı mı acaba? Burada bir şey yok. Burada ne var? Boş. Peki burada? Bu da boş. Bunların üzerinde de bir şey yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Şuraları da bir cukkalayalım dostlar. Hop. Hmm. Hastalıklı evreleri. Okumak isteyenler için. Şöyle bir de zoom yapalım. Kaldır.
Anything good in there?
Pretty picked over.
Bez parçası.
Holding cells. Soldiers had them in Boston, too.
Bir el at bakalım. Dina.
Dina, hey, help me up here.
Hadi bakalım Dina.
I'll keep an eye out.
Eyvallah.
Just see if you can get the gate open from the other side.
Sounds good.
Sen kal orada o zaman. İlginç. Atlamadı dostlar.
Şimdi atladı. Çok ilginç, gerçekten çok ilginç. Kalk ayağa kalk. Karşıya atlayacağız. Oradan atlamadıysa buradan hiç atlamaz diyeceğim. Atladı.
Oh, fuck.
Ellie?
Oh, oh. I'm good! Just almost died. Where are these fuckers? Hmm. Okay, how do I get you power?
Hmm. Şimdi şurayı bir kıralım. Hmm, kapı şifreleri.
Okay, wonder when this was written.
Ana kapı kuzey, batı. Ana kapının neymiş? sıfır beş on iki. Ters çevir. Peki.
The Saravena base. That's something.
Şimdi jeneratör mü arıyoruz? Aynen öyle.
Oh, that's a generator. Huh.
Dostlar şurada e, eğer bunu böyle atarsanız yukarıda bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde atarsanız şuradan tırmanabiliyorsunuz. Şöyle.
Buralarda bir şey vardı. Aynen. Hap falan var. Bir de şöyle bir not var. Okumak isteyenler için. Bir tane şişe alalım yanımıza ya. Oo, aşağıda daha hap var. Ve şu takviyede neler varmış? Ters çevir. Okumak isteyen için şöyle hafiften bunu da göstereyim. Şuradan aşağı doğru tekrar. Yetişiyor mu? Yetişiyor.
Oh, shit. <sighs> Okay.
Aa, bir dakika. Şuraya basıp kapıyı açacağız. Okey.
Ellie? Ellie! Over here!
Şuraları da bir cukkalayalım. sıfır beş on iki miydi? Galiba sıfır beş on iki idi. Bakmıştık az önce bulduğumuz notlardan diyeceğim. Ama burası da çalışmıyor. Jeneratörü buraya mı getireceğiz? O fişi. Aynen.
Uh, needs juice.
Fişi buraya getireceğiz dostlar. Şunu şuradan bir sallayalım öncelikle. İnşallah düşmüştür aşağı. Şuradan karşıya doğru.
Whew. Okay.
sıfır beş on iki idi galiba. sıfır beş on iki.
Yes!
Haydi bakalım.
Well done!
Shit!
Hey, come on.
Kapıyı kaldırmaya yetmedi galiba gücü.
That crash was pretty loud.
Ve dostlar.
Now what?
I found a note back there. Had some codes on it. It says there's a W L F safe house at some place called Saravina Base.
Saravina. So we find it?
Hopefully we find our first W L F. Get them to talk. Go from there.
Let's do it.
Ve dostlar, burası bölüm sonu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.